Cetvel Kavşağı olarak adlandırdığımız kavşak üzerinde Mavi Bulvar ile Atatürk Bulvarı'nın kesişiminde bulunan havuz yapımız vardı. Tüm görüşü engelliyordu. Öncelikle onu ortadan kaldırdık. Trafik akışını sağladık. 4000 metrekarelik alan üzerinde tüm asfaltımızı yeniledik. Kaldırımlarımızı genişlettik. Engellere uygun hale getirdik. Önceden asfaltımızda çok büyük deformeler vardı. Özellikle tam yolun ortasında bulunan ızgaralar, yağmur suyu ızgaraları sürekli çökmeler yapıyordu. Bu nedenle dönüşlerde araçlarımız sıkıntılar yaşıyordu. Tüm ortada bulunan ızgaraları kaldırdık. Su akışımızı kuzeyden güney yönlü sağlayarak ızgaraları iç taraflara taşıdık. Kavşağımız üzerinde önceden tam 8 adet trafik ışığı lambası duruyordu. Bunları biz 4'e kadar düşürdük. Özellikle U dönüşlerde çok uzun süreleri bulan trafik akışı şimdi çok daha kısa sürelere vardı. Bir noktada damla yapımızı yaparak sağ dönüşü serbest hale getirdik. Daha güvenli bir şekilde vatandaşlarımıza kavşağımızı sunmuş olduk.
Sevgili Vahap Başkanıma bu kavşak için çok çok teşekkür ediyorum. Trafiğin akışını hızlandırdı. Işıklarda dönme biraz daha zor oluyordu. Yani ışıkla sola döneceğin zaman bekliyordun. Şimdi beklemeden direkt transit geçiyorsun.
Akıllı kavşak şu anda gerçekten trafiğin rahatlaması yönünde çok iyi oldu. Işıklar azaldı. Dönüşlerde falan çok sıkışma oluyordu. Bunlar şu anda çok rahatladı. Asfalt kalitesi de gerçekten çok güzel.
Bağlar Mahallesi, Gaziler Mahallesi, Yeni Mahalle, Şehit bağlayan bir kavşak olduğunu, çok güzel bir çalışma yapılmıştır. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Şu an Cetvel Köprübaşı Tarsus'un en yoğun trafiğe sahip olan bir caddesi. Bulvarı ve caddesi var. Her gün ayrı bir kaza oluyordu ama şu anda akıllı kavşak yapıldı. İnşallah bu kazalara bir son veririz. Buradan Cetvel Köprübaşı Tarsus'un belirli köy ve mahallelerine giden bölge olduğu için her gün yoğunluk var. Köy arabaları buradan kalkıyor. Yani güzel bir şey oldu. İnşallah kazalar son bulur.
Vahap Başkan'a çok teşekkür ederiz. Dükkanlarımız önü ferahladı. Örneğin dönüş kalkması demek, 3 tane ışığın ortadan kalkması demek. Başkana teşekkür ediyoruz. Trafik rahatladı burada, akış iyi oldu burada.